Bir varmış bir yokmuş. Evler zamanı içinde, Carrefour zamanı içinde M Ç U Mall Tycoon yapma alanı varmış gördüğünüz gibi. Merhaba arkadaşlar. Yeniden Mall Tycoon'a devam ediyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben Live Topya'dan sonra Tycoon'lara gideceğim demiştim ya. Mall Tycoon yapacağız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar size büyük bir sürprizim var. Artık bu gök bu bu gökyüzü alanları bitti. Şimdi uçakların uçtuğu alana geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yürüyen var, benle gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya yeni geçtik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burası işte beşinci katımız arkadaşlar. Yine Mall Tycoon'a devam ediyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Topla topla daha fazla ver. Arkadaşlar bir daha aş-, aşağılarda birkaç şey daha var arkadaşlar. Oralara gideceğiz şimdi. Birinci kat, kat bir. Arkadaşlar işte bu, burada arkadaşlar bazı şeyler daha var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çöp kovası var. Şöyle değil. Oo, ne yaptım ben? Otoparklar var ya. Arkadaşlar bu Mall Tycoon'da böyle değildi bu arkadaşlar. Yeni şeyler gelmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Beşinci katta böyle şeyler geliyor arkadaşlar. Ama o bir, iki, üç, dördüncü katlarda gelmiyor arkadaşlar. Şimdi buraları yapacağız gördüğünüz gibi. Ben en çok şurayı yapmak istiyorum. Bu ne ki? Bu A V M'mize şey mi yaptırıyor ya? Kornavida böyle kırık yerlerini düzeltme şey. Bu ne acaba? Bir yapayım mı ben? Ya ha bunlar şey. Bunlar A V M'yi renklendirme şeyleri arkadaşlar. Dur ben kafama göre bir renk yapayım bari. Ne renk yapsam? Hmm. Turuncu yaptım arkadaşlar birinci katı, bakalım oldu mu? Eskisinin aynısı neyse arkadaşlar birazdan olur herhalde. Turuncuyu seçmiştik. Apple'ye basmadık galiba. Hah, işte turuncu oldu. İkinci katımıza da yapalım. İkinci katımız şu renkte olsun arkadaşlar. İkinci katımızı bu renkte yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım olmuş mu? Olmuş arkadaşlar. Renkli bir A V M oluyor galiba bura. Üçüncü katımızı bu renk yapacağız yine arkadaşlar. Üçüncü katımızı şu mavi renk arkadaşlar. Üçüncü katımız. Şimdi arkadaşlar dördüncü katımıza bir renk koyalım. Yeşil olsun. Dur yeşil zaten ben oraya yapmıştım. Sarı olsun arkadaşlar. Dördüncü katımız Apple.
Muhtemelen olmuştur. Ve beşinci katımıza da bir renk koyacağım arkadaşlar. Şu rengi koyuyorum, mor galiba bu da arkadaşlar. Rengarenk bir A V M oldu resmen arkadaşlar. Bakalım, evet rengarenk olmuş. bir, iki, üç, dört, beşinci kat. Arkadaşlar rengarenk bir A V M'miz oldu. Artık gidebiliriz değil mi? A V M'mize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birinci katı turuncu yaptık. Artık beşinci katımıza devam edebiliriz arkadaşlar. Bu Mall Tycoon değişmiş arkadaşlar. Biraz bana öyle geldi. Şimdi beşinci katımıza gidiyoruz. Kat beş. Geldik arkadaşlar. İlk önce şu küçük şeyleri yapalım. Sonra dükkanlara bakarız arkadaşlar. Hop. Hop hop. Aşağıda da az sonra otopark yapacağız arkadaşlar. Hop. Çünkü orayı yapmayı üşendim ya ondan arkadaşlar. <laughs> Hop şunu da yapalım. İşte arkadaşlar şuraya çarptım yanlışlıkla. Hop. Bunu da topladık. Ne ara dört dakika oldu neyse. Hop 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 hop. Hadi jet hızı. M Ç U oturakları yaptı. Evet yaptım. Hayalci. İşte bunu da yapıyoruz. Şu küçücük şeyleri arkadaşlar. Şimdi dükkanlarımıza geçeceğiz. Şurada yerleri de kaplayacağız. Sonra dükkanlara geçeceğiz arkadaşlar. İşte yerleri de kapladık. Artık dükkanlarımıza geçebiliriz. Biraz toplayayım bence ben. Çünkü düşmesin param ya ondan arkadaşlar topluyorum. Artık bu katlarda düşebilir param. bir, iki, üçlerde düşmüyor arkadaşlar. Bakalım nasıl bir dükkan kursak. Hmm, bunlar bende var ama ben bundan hayatta kurmam çünkü aşağıda iki, ikinci katlarda hep bundan var arkadaşlar. Diner bu da vardı ya. Üçü de var. Neyse ben karnım acıktı. Ta o aşağıdakine gidemem, o yüzden bundan yapıyorum. Karnım acıktı ya. Biraz yemek yiyeyim ya. Nedir? Çalışıyoruz, ta aşağıdakine gidemem ben. Oh arkadaşlar. Hemen bana bir burger ver. Hemen veriyor M Ç U. Heh, bana bir burger verdi. Hmm, arkadaşlar çok lezzetli. Oturarak yiyeyim bari. Yam yam yam. Yam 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 yam. Yedik arkadaşlar burgerimizde. Artık gidebiliriz.
Müşteriler de geliyor artık. E, yanlışlıkla buna değdim be. altı yüz Robux. Diğer tarafta sekiz yüz Robux. Ne? O kadar Robux nerede olacak bende ya? Hala fakırım ben. Neyse arkadaşlar, gidebilir, gidebiliriz artık. Şu dükkanımızı yapalım. Şu Smoothie Store yapalım. Arkadaşlar. Yalnız bu tehlikeli bir kadın galiba bana göre arkadaşlar. Ya bana kızarsa neyse arkadaşlar. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba Beyçu. Hmm, sert bir kadın değilmiş. Sertim tabii. Fuş. Aa, smoothie ve toz ol buradan. Ben ne dedim ki şimdi sana ya? Neyse aldım smoothie'mi de, neyse biraz içeyim ya. Toz ol dedim. Tamam be tamam, ne, neden bağırıyorsun bana? Şuna bak ya, hiç sevmiyor bu kadın neredeyse beni. Neyse arkadaşlar, toplayalım. Bu Mall Tycoon'da arkadaşlar. Hop, şurada da bir dükkan daha yapacağız. Bunlar ne? Şu kameracı arkadaşlar. Kameracı dükkanımıza yaptık arkadaşlar. İşte beşinci katımızda kameracı dükkanımız. Acaba o büyük yerde, o yedinci dükkanımızda ne olacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Neyse oraya da en son bakacağız arkadaşlar. Oraya hep en son bakılıyor. Param bitti be, neyse. Toplayıp geliyorum hemen. Ya bundan var mıydı bende? Of var. Hem de dört mü üçüncü katlı arkadaşlar. Neyse. Toplayalım. Hop topladık işte. Arkadaşlar şimdi burayı yapalım. Hop. İşte burayı da yaptık. İşte bu dükkan bitti arkadaşlar. Bundan vardı ama bizde. Ah işte telefon vardı. Benim zaten iki tane telefonum oldu. Bir o bir de bu oldu arkadaşlar. Yani sen nasıl çalışıyorsun, bedava mı bilmiyoruz ya. Neyse arkadaşlar. Şu karşıdakine yetecek mi? Aa biz bundan hiç yapmamıştık arkadaşlar. Şundan yapalım ama ilk önce paramızı toplayalım. Masajcı dük-, masajcı dükkanı diye bir şey arkadaşlar bu. M Ç U masajcı dükkanı yaptı. Daha yapamadım, şimdi yapacağım arkadaşlar. Hop. İşte arkadaşlar burayı da koyduk. Bu koyduk. Hop. İşte masaj aletlerini de koyalım.
İşte bitti burası komple. Aa, ben biraz kendime masaj yaptıracağım. Tabii ki de hemen şuraya oturun. E oturdum arkadaşlar, anca böyle olabiliyormuş. Aa, ne oldu bana? Aa, sırtım. Oh. Ne yaptın be sen sırtımı? Oh. Ay sırtım, uf. Sırtım bürküldü ya. Ne yaptın? <laughs> Ya sen ne yaptın be sırtıma? Aşk olsun be. Arkadaşlar bana bakın ya. Engelli oldum. Girme oraya, girme ne olur ya. Of. Herkesin sırtını büküyor bu. Ya of. Nasıl yapacağız şimdi arkadaşlar? Neyse artık böyle yürüyeceğiz. Sırtımı büktü o adam. Keşke yapmasaymışım. Yaptığıma pişman oldum o dükkanı. Hop, topladık paramızı da. İşte arkadaşlar. Buraya yeni bir dükkan kuralım. Video store yazı. Aa, bu vardı ya. Bu da var. Hepsi var ya. Aa, bu var mıydı ya? Ben ten Store. Yokmuş galiba. Bir yapalım bakalım. Var mıydı hatırlamıyorum ben bunu ha. Hop. İşte arkadaşlar yaptık. Ha, bu bir şey vermiyormuş ya. Of, neyse. Gidelim karşıya ama para toplayayım ben ilk önce arkadaşlar. Ama neyse ki hala zıplanabiliyor arkadaşlar. Şu daha dört katlı be, hala dördüncü katta. Bir şey yapmıyor galiba karşıdaki A V M kişisi. Orada da birisi var ama bilmiyorum arkadaşlar. İşte şuraya da bir dükkanımızı daha kuracağız. Hmm, donutçu arkadaşlar, canım da donut çekti ya. Bundan var mıydı hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse yapıyoruz. Şurada da var. Topluyoruz arkadaşlar. Hop. Daha var mı? Nerede? Bir tane daha var ama nerede bilemedim arkadaşlar. O dırırın diye şeyler çıkmadı arkadaşlar. Neyse. Hah işte buradaymış ya, ne kadar körüm. Hop işte çıktı. Hmm, canım çekti. Hemen bir donut alacağım. Hemen alabilirsiniz. Aldım da, aldım ki zaten ya. Donutuma bakın. Hmm, nam nam nam. Arkadaşlar şimdi gidebiliriz. Ay o sırtıma görecek o adam gününü ya. O sırtıma yapmadığı kalmadı be. Bük, bürkü, büktü sırtımı ya. Neyse. Ben ona gününü göstereceğim. Neyse arkadaşlar.
Şurayı yapıyoruz artık. Burada ne var? Bu ne ya? Allah Allah. Baloncuklar gibi bir şey bu arkadaşlar. Ne alanı bu? Yani bu muydu benim merak ettiğim şey? Bu, Aa, bu ne ya? Aa, trambolin, yoksa bu düşündüğüm şey değil mi arkadaşlar? Yoksa, yoksa, yoksa top havuzu mu? Çocukluğumun top havuzu bura arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben burayı bayağı özlemişim. A V M'ye top havuzumu yaptım. Tam beşinci kat arkadaşlar ya. Çocukluğum işte ya. Neyse ki ben çocuğum, daha burada oynayabilirim. Ama iki üç yıl artık çocuk. Hala çocuğum ama artık beni almayabilirler iki üç yıl arkadaşlar. Çünkü ben dokuz yaşındayım. Iı. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Oyun alanı bile var ya. Çok güzel. Hop. Hop. Bir de labirentli bir şey yaptık arkadaşlar top havuzumuza. Hep olabiliyor arkadaşlar bunlar. Buradan yol yok. Varmış be. Hop, şurada bir şey daha var. İşte merdiven yaptık. Oo, çok güzel ya. Trambolimiz var. Oyun alanlarımız var. Kenarlarımız var. Çok güzel ya. İşte top havuzumuzun kaydırağı bile var arkadaşlar ya. Ben bayağı özlemişim. Şurada bir şey daha var. Hop. İşte arkadaşlar. Top havuzumuzu da yaptık arkadaşlar ya. Oo. Şu hemen kaydıraktan kaymak istiyorum. Ama burada birisi var. Neyse arkadaşlar ben yeniden kayıyorum. Çocuğun üstünden atladım. Neyse arkadaşlar salıncak falan var ama hiçbirinde sallanmıyor, zıplanmıyor arkadaşlar. Niyeyse bilmiyorum ben de. Ben de çocuğum aslında. Iı. Neyse arkadaşlar devam edebiliriz. Ve çoğu devam ediyor. Arkadaşlar şimdi ilk önce biz otoparkımızı yapalım. Aşağıda bir otoparkımız var galiba arkadaşlar. Birinci kat bahçesinde arkadaşlar. Ne ara on dört dakika oldu ne neyse arkadaşlar. Bu video bayağı uzun olacak. Neyse. Şu karşıdaki kişi oyundan çıkmış ama bunun A V M'si de bayağı yüksek ya. O sırtım hala bükük ya. Of, reset mi çeksem ne yapsam neyse. Reset çekince ya kasarsa işte video mahvolur. O yüzden reset çekmiyorum arkadaşlar. Hop. İşte arkadaşlar arabalarımızı da koyuyoruz. Hop, çok güzel arabalarımız var. Şurada arabaları varmış. Ve şu ikisi de benim A V M'mden büyük. Neyse arkadaşlar en azından A V M'mizi renklendirdik biz de arkadaşlar. Hop, şuralarda bir şeyler koyuyoruz. Arabalar arkadaşlar. Arabalar vın vın. Hop.
İşte koyduk. E, hepsi bu kadar mıydı yani? Bu kadarmış arkadaşlar. Bitirdik otoparkı. Galiba neyse arkadaşlar. Şura, şurası yeşil alan kaldı. Galiba buraya bir tane daha otopark yapacağız. İlerideki katlarda arkadaşlar. Öyle bir şeyler vardı. Neyse arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Şimdi altıncı katımıza devam edeceğiz. Hmm, kat beş. Şimdi buradan altıncı katımızı yapacağız. İlk önce paramızı yükseltelim. Hop. İşte arkadaşlar paramızı yükseltiyoruz. İşte arkadaşlar. Bakalım yetecek mi? Yetti arkadaşlar. altıncı kata geçtik. İşte burası altıncı katımız. Mektup da geldi. Oo. Bu A V M çok yüksek sahip. Evet çok yüksek oğlum, bence buraya girelim. Vay canına arkadaşlar, buraya daha çok müşteri gelebiliyor arkadaşlar. Ne oldu, A V M'mizi yükselttik mi? <laughs> Arkadaşlar. Neyse. Şurada bir şeyler falan da yapalım bari. Aa, asansörümüzü de kurduk. Hop. İşte şurada küçük şeyler var yine arkadaşlar. Heh, şurada var arkadaşlar bir de. Şu bilgisayar niye kasıyor ben de hiç anlayamıyorum arkadaşlar. Hop. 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 M Ç U yine oturakları kur. Arkadaşlar beşinci katın aynısını yapayım mı ben de buraya? Ama burada bence oyun alanı olamayacak. Yine bir şeyler olacak arkadaşlar. Burada param bitti. Neyse arkadaşlar toplayalım bakalım. Hop toplamaya gidiyoruz. Şu karşıdaki kişinin A V M'sine bak ya. Oo, çok yüksek. Ama bayağı ne olmuş o A V M'ye ya? İkinci katına direklerini uçurmuş, yıkılmış neredeyse. Neyse arkadaşlar. on yedinci dakika oldu ya. Oo. Neyse arkadaşlar top şuradaki şeyi de alalım. Hop. İşte şurada da var. İşte yine düşünen adam yaptık. Bu yani dünyayı taşıyor arkadaşlar. Düşünen adam değil de dünyayı taşıyan adam arkadaşlar. Uuu. Neyse arkadaşlar. Şurayı da yapalım. Şurada bir tane daha var. Paramız da az kalmıştır kesin. Gerçekten kazıklıyorlar bizi. Neyse arkadaşlar. Bitti işte. Toplayalım artık. Hop. Topluyoruz. A V M'yi yeniden tamamlamışlar bunlar arkadaşlar. Yıkık dökük de A V M tamamlamışlar onu. Şurada işte bir de yerleri kaplama şeyi var arkadaşlar. İşte yerleri de kapladık. Şimdi yeniden paramızı toplayalım da A V M'mize devam edelim. Çok uzun bir video oldu bu arkadaşlar ya. Neyse. Bayağı bir uzun video oldu. on sekizinci dakikadayız. Daha fazlası da olur herhalde.
Hop şurayı yapalım. Vay be. Berber shop var. Arkadaşlar biz bundan kurmamış mıydık? Neyse arkadaşlar, berber shop. Hiç hatırlamıyorum ama yine kuruyorum ben. Paramız yine bitti her zamanki gibi. Bu altıncı katta en çok bitiyor galiba paramız. Ya yine bitti ya, uf. İkide bir bitiyor arkadaşlar. Hadi be, bana daha fazla para ver artık. Hop böyle yaptım. İşte böyle neyse. Hop daha fazla verdi arkadaşlar. Benim yine bükük ya, of. Neyse. Yine bitecek kesin bu. Bu dükkanda çok şey varmış ya. Bu da bitip bitip duruyor. Üçüncü oldu bu, bitti. Oh. on dokuzuncu dakika oldu ya. Of, ikide bir bitiyor ya. Dördüncü oldu bu, bitti ya. Ya çok şey varmış bu dükkanda da. Bir bitemedi arkadaş. Ya şu Robux'lara değme, bir üç yüz elli Robux ne ya. Uh. Sonunda ya. Allah Allah, ikide bir bitiyor. Kocaman bir A V M yaptık ya. Ver ver bana para ver ya. Param bitmesin yeter be. Son para yapacağım artık, yeter. Buraya neler olacak? Aşağıda yine bu Sweet Store var ama yine de yaptım ben. İnşallah yine kızmaz bana arkadaşlar. Of yeter. İkide bir bitiyor ya. İkide bir. Hop. yirminci dakika oldu be. Bu kadar uzun video mu çekilir? Çekilmez bence gibi geldi bana. Şöyle yapayım ya. Ya yine bitti ya. Of. İkide bir bitiyor. Mevcut'un ikide bir parası bitiyor. Yeter, bana para ver ya. Burada sonsuza kadar zıplamak istemiyorum. Bana artık para ver yeter ya. Bir bitiremedik bu dükkanı ya. Altıncı kat neymiş böyle? İkide bir bitiyor ya. Hop. Benim bükük bükük gidiyorum. Şükür. Oh be, bitti. Sana buradan toz ol dememiş miydim ben? Allah. Zaten benim var ki. E, e, e.
Hemen buradan toz ol dedim. Ya yine kızdı bu abla bana ya, neyse. Beşinci katta da senin aynın var, neyse. Her yerde senden var ya. Smooth Store. Artık yaz geliyor arkadaşlar. O yüzden artık hasta olamıyorum ben. Bakalım. Aa, biz bunları hiç kurmadık. Spa Store. Jacuzzi falan var arkadaşlar ama yine paramız az. Of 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 of. Arkadaşlar spa varmış. Jacuzzi. Arkadaşlar şimdi oraya gideceğiz. Tabii yapalım. yirmi ikinci dakika oluyor arkadaşlar. yirmi iki oldu arkadaşlar ya, bu video bitmez. Neyse. Hop işte geldik. Yine bitecek, kesin bitecek. Bitiyor bitiyor hadi. Heh, arkadaşlar. Hemen ben bir rezervasyon almak istiyorum. Benim adım M.Ç.U. Hemen girebilirsiniz. Hop havlumu da aldım. Şimdi işte spa'ya giriyorum arkadaşlar. Oh arkadaşlar, ne rahat ne rahat. Oh. Sizin zamanınız dolmuştur M.Ç.U. Teşekkür ederim. Oh ya arkadaşlar, çok güzel bir spa'ydı. Ben en iyisi paramı toplayıp dükkanlarımı yapayım arkadaşlar. Çünkü bu böyle olmaz. Hemen de yirmi ikinci dakikaya geldik. Bu nasıl oldu böyle ya? Hemen sıfırıncı dakikaydı, yirmi iki oldu hemen arkadaşlar. Topluyoruz. Bana para ver. Hiçbir dükkanda bitmesin artık param. Bıktım usandım paramın bitmesinden. Heh, iyice topladık. İşte arkadaşlar. Burada Ligit Store var. Bundan konuştuk biz. Ya burada da çok şey varmış. Burada hemen bitecek param. Benden söylemesi. Heh, burada param bitmedi arkadaşlar. Ama bu da satış yapmıyor ya. Of, boşuna kurdum ben şu an. Şu ışık şeyini. Neyse arkadaşlar, yeniden toplayacağım. Boşuna kurdum ben. Kendime bari güzel bir bıyık yaptırayım be. Of, bu böyle olmaz ya. Bakalım nasıl bıyık. <laughs> Of, kız bıyığı neyse arkadaşlar. İyice topluyoruz. Bu da bayağı güzelmiş abi bu bıyık da ama bana hiç yakışmadı. Ben erkek bıyığı istiyorum ama pembe de güzel. Gittiler şimdi, herkes benimle dalga geçecek ya. Hop. İşte arkadaşlar. Burada şu. Aa arkadaşlar, bu satış yapmayan çok güzel bir oyun store arkadaşlar. Yine kurduk biz bundan. Bakalım ama o değilmiş. Akıl zeka oyun. Akıl zeka dükkanı galiba bura ama bu da satış yapmıyor galiba. Bir baksak mı? Bitti işte, yine bitti. Son bir tane bir şey kaldı. Anında bitti ya.
Kimse bu kadar video çekmiyor ya. Benim gibi kadar. Neyse arkadaşlar, bu bayağı bir uzun video oldu. Neyse toplayacağız arkadaşlar. yirmi beş oluyor arkadaşlar dakika sayısı. Meçhul dakika sayısı yirmi beş oluyor. Ee, bu da satış yapmıyor. Of. Bunlar da şey yap vermiş, almışlar arkadaşlar. Neyse. Hop. Son bir tane dükkanımız kaldı ve yedinci dükkanımız var. İki tane dükkanımız kaldı. Çok yaptıklarımız inşallah bitmez. Vay canına, parfümcü dükkanı. Arkadaşlar par-, parfümcü dükkanı var. Vay canına arkadaşlar, parfüm. Uuu, çok güzel kokuyor bura. Hemen ben parfüm istiyorum. Hemen şu dükkandan parfümün kralını alacağım ben. Yine bitti bak. İkide bir bitiyor. Son bir şey kalıyor, bitiyor ya. Arkadaş ya ta orada makinede ya. Bari dükkanların içinde banka şeyi olsa. Olmaz mı? yirmi altıncı dakika oluyor ya. Ne ara ama. Neyse arkadaşlar. Yanlışlıkla yanlış dükkana giriyordum. O şurasıydı. İşte bitti. Hemen bana bir parfüm al. Hemen veriyorum. Bu nasıl bir parfüm ya? Kız parfüm bu. Ya ben erkektim, iyice kıza çevirdiniz beni ya. Sadece bu mu var? Aşk olsun be. Ben, ben erkektim, iyice kıza çevirdiler beni ya. Of. Neyse arkadaşlar, paramı da toplayacağım. Olmaz ki bu böyle ya. Video sonunda benim reset çekmem lazım ya. Neyse arkadaşlar. Hmm, bu koku ne? Çok güzel kokuyor. Ha bir de bana aşık oldular. Hiç güzel olmadı ya. Aman. Ne yaptılar bana ya? Bu kız parfümü ne böyle? Önümü göremiyorum bile. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bitecek paramız o kesin zaten orası. Orası kesin ya. Biter burada. Burası kocaman bir, öyle bir kocaman dükkan ki burada biterin kralı biter. Hop, nerede çarpmıştım buraya yanlışlıkla. Kafam biraz acıdı ama neyse. Bitiyor. Neredeyse bitti, bitecek. Bitti en sonunda. Neyse arkadaşlar. Bu kadar. Ooo, üç yüz doksana düşmüş param. Acilen toplamam lazım. Acilen ya. Arkadaşlar böyle bir para düşmek olmaz yani. Hemen geldim. Hemen hemen hemen. Aceleyle geldim.
Var, ver bana para ver. Dünyanın parasını ver ha. Şimdi gidelim arkadaşlar oraya. yirmi yedinci dakika ne oldu? Neyse arkadaşlar. Şunları da alalım. yirmi yedinci dakikadayız arkadaşlar. Böyle bir şey görmedim ben hayatımda. Bu kadar sürmez Mall Tycoon aslında ya. Ben de böyle sürdü. Herkes yirmi sekiz dakika oldu. Oh, oh, oh. Bayağı bir uzun video oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. altıncı katımızı da bitirdik. Yürüyen merdivenimizi de alıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar artık. Şuna bak. Şu kıza mavi parfüm vermişler. Ben erkeğim, bana da pembe parfüm verdiler ya. Bu böyle olmaz ya. Kız erkeği, erkeği kıza çevirdiler resmen arkadaşlar. Yer değiştirdiler. Neyse arkadaşlar, biraz daha topluyorum ben. Yeter inşallah. Oo, bir tane daha var arkadaşlar. İşte arkadaşlar şimdi yetiyor. İşte arkadaşlar yirmi dokuzuncu dakikadayız. İşte arkadaşlar burası da yedinci katımız. Oo, çürük çürük dükkanlar var. Oo. Neyse arkadaşlar, orası başka bir A V M'dir. Ben en iyisi şu bitmiş. Hemen ben beşinci kattan asansöre binip yani altıncı kattan arkadaşlar. Orası yedinci kat arkadaşlar. yedinci katımıza geçtik. altıncı katımızdan hemen aşağı ineceğiz. Hmm, kat bir. İşte dışarıda videoyu sonlandıracağım. M Ç U videoyu sonlandıracak. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harikası M Ç U. U U U U. U. Ding.